Ya gel nedir?
Merhaba arkadaşlar, bu videoda çokgenler ve dörtgenlerle ilgili soru çözümü yapacağım.
Nereye Gel buraya.
A B C'de paralel kenar, D C kenarı, şu kenar altı, B C kenarı dört eşit parçaya ayrılmıştır.
Ya gel buraya benim kızım mı? Şey? Nereye? Nereye? Burası küpe.
Yani alan A B C'de yüz kırk dört santimetre kare.
Burun var mı?
Yukarıdaki verilere göre alan F A E C'nin alanı kaç santimetre karedir?
Tamam.
Şimdi A ve C noktalarını birleştirirsek şöyle alan A D C eşittir alan A B C olur. Bu da eşittir alan A B C'de bölü iki. Yani tamam bütün alanının yarısıdır. yüz kırk dört bölü iki. O da eşittir yetmiş iki santimetre kare olur. Alan A D C. Şimdi şuranın alanı yetmiş iki ise şu iki noktayı birleştirelim. Şuraları birleştirdik. Ee, alan A B C'yi dört parçaya ayırdık arkadaşlar.
Şu kadar.
Şuralar eşit olduğu için her bir kısma K dersek, şuranın alanı S ise buralara da S kalır arkadaşlar.
Ha? Şu kadar. Nerededir?
dört S eşittir yetmiş iki ise S eşittir buradan on sekiz santimetre kare.
Nerede Nerededir? Tamam.
S on sekiz santimetre kare.
Niye konuşalım?
O zaman alan A E C eşittir üç çarpı on sekizden elli dört santimetre kare olur. Buralar S'ti. Alan A D C'yi de şu şekilde doğruları birleştirirsek altı tane eşit parçaya ayırmış oluruz. Her birinin alanına x dersek altı x eşittir yetmiş iki olur. X eşittir buradan on iki santimetre kare. Yani alan A F C de on iki santimetre kare olur. E, taralı alan ne olur arkadaşlar? elli dört artı on sekizden yetmiş iki santimetre kare olur. Alan F A E C eşittir yetmiş iki. Doğru cevap Denizli. Merhaba arkadaşlar, bu videoda çokgenler ve dörtgenlerle ilgili soru çözümüne devam ediyoruz.
يومئذ عن النعيم.
Şekilde A B C D kare, A B E ve B C F eşkenar üçgenler olduğuna göre B E F X açısı kaç derecedir?
الرحمن الرحيم.
Şurayı açıyı soruyor. Şimdi şu karenin her kenarı birbirine eşit. İkisi eşkenar üçgen olduğu için bu üçü de üç kenar birbirine eşit olur.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Yani şurası altmış derece ise buralar da altmış derecedir. Tamamı üç yüz altmış derece. Şuraya A diyelim şu açıya. E B F açısına. M E B F eşittir A olsun.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن
A artı altmış artı altmış artı doksan eşittir üç yüz altmış. Bunları karşıya atarsak iki yüz on olur. A eşittir yüz elli derece olur. A açısını bulduk yüz elli derece. Tamamı yüz seksen derece olduğu için x eşittir on beş derece olur. Şurası da on beş derece zaten. Çünkü şu iki kenar birbirine eşit olduğu için.
لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة.
X kaç derecedir? Doğru cevap Denizli seçeneği on beş.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الذي ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبحان
A B C'de paralel kenar e, C E ve B E açıortay şuralar. D H A B'ye diktir. E F beş buçuk santim. Şurası beş buçuk santimmiş. Verilenlere göre D H kaç santim? Şimdi şurası açıortay olduğu için e, E'den F'ye inilen dikme, şuraya indirdiğimiz dikmeler birbirine eşit olmak zorunda.
بحمدك واستغفره إنه كان توابا.
Bu açıortayın kuralıdır arkadaşlar. Yani C F uzunluğu mesela M olursa şuraya O dediğimizde C O uzunluğu da M olur.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب
Ve E F E O uzunlukları birbirine eşit olur.
تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
Yani şurası beş buçuk santim. E'den A B kenarına bir dikme indirdiğimizde şuraya da X noktası diyelim. Burası beş buçuksa şu uzunluk da beş buçuk olur. Toplam e, O X uzunluğu on bir santim olur. O X ve D H birbirine eşit olduğu için D H uzunluğu da on bir santim olur. D H kaç santimdir? Doğru cevap Denizli seçeneği on bir.
من قبلك وبالآخرة هم
A B C'de kare, D C F üçgen, şu D C F üçgen, F D A ölçüsüyle E D C D E ölçüsü birbirine eşit.
يوقنون. أولئك على هدى من ربهم من ربهم أولئك هم المفلحون.
Yani şurası x derecesi, burası da x derece. Şu karenin iç açısı doksan olduğu için şuraya doksan eksi x diyebiliriz. O zaman F D E açısı ne olur?
بسم الله الرحمن الرحيم.
doksan derece olur arkadaşlar.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
X artı doksan eksi x'ten doksan derece olur. Şurası doksan derece. Şimdi karenin köşegenleri arasındaki açı da her zaman doksan derece olur arkadaşlar.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Oraya not olarak yazalım. A B C D kare ise karenin köşegenleri arasındaki açı her zaman doksan derece olur.
ومن الناس من يقول آمنا بالله
Şu kenarlar eşit zaten. Ve bu köşegenler arasındaki uzunluk her zaman birbirine eşit olur.
وباليوم الآخر وما هم
Buraya mesela M dersek
وما هم
O C uzunluğu M artı iki ise O A uzunluğu da M artı ikidir. Şurası da M artı ikidir yine. Burada muhteşem, e, D üçlü var arkadaşlar.
مرض
Şurası doksan derece. E D F açısı doksan derece.
فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
doksandan aşağı indirdiğimiz dikme var. Şöyle bir üçgen oluştu yani. Şuraya çizelim. A B C üçgeni. Şurası da E noktası olsun.
وإذا قيل لهم لا
Buraya M dersek X ve Y diyelim. Şurası da doksan derece ise arkadaşlar. Böyle bir durum varsa M kare eşittir X çarpı Y olur.
تفسدوا
Bunu da not olarak yazalım.
في
O zaman burada M artı ikinin karesi
الأرض قالوا إنما نحن مصلحون
eşittir M artı iki çarpı M artı altı olur. Çarpı M artı altı. Şu M artı ikilerin bir tanesi sadeleşti.
مصلحون كلا إن لكن لا يشعرون.
M artı iki. Şurayı yanlış yazdık bir dakika.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا قالوا نؤمن كما آمن
M artı ikinin karesi eşittir M çarpı M artı altı olur. Yani açarsak M kare artı dört M artı dört eşittir M kare artı altı M. M kareleri sadeleşti. iki M eşittir dört. Buradan M eşittir iki olur. Karenin alanı kaç santimetre karedir? M değeri iki ise şu köşegen dört olur.
السفهاء
Burası da dört. Buraya da dört kök iki kalır arkadaşlar.
ألا إنهم هم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Karenin alanı da dört kök iki çarpı dört kök ikiden otuz iki santimetre kare olarak bulunur. Doğru cevap Bursa seçeneği otuz iki.
رعد
A B C'de bir yamuk A E A D'ye diktir.
وبرق
Şu ikisi birbirine dik.
يجعلون أصابعهم
B E eşittir E C. A E altı santim.
في آذانهم من الصواعق
A D sekiz santim. Alan A B C'de kaç santimetre karedir? D ve F noktalarını birleştirirsek arkadaşlar <clears throat> altı sekiz şuraya da on kalır.
حذر
Yani D F uzunluğu eşittir on santim.
الموت والله محيط
D F'yi bulduk on santim.
بالكافرين. يكادون يبرق
Şöyle bir kural yazalım yamukla ilgili. Şu yamuk A B C D yamuğu.
يخطفون أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم أظلم
A'dan B D kenarına ve C'den B D kenarına birer doğru çiziyoruz. Bu çizdiğimiz doğrular arkadaşlar B D kenarını, e, tam orta noktada kesiyorsa alan A B C D eşittir A C E alanının iki katıdır.
عليهم
iki çarpı alan A C E'dir.
قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على على كل شيء قدير.
Yani şurası S ise alan A B C'de ne olur? iki çarpı S. Bu soruda da A D E alanı eşittir altı çarpı sekiz bölü ikiden yirmi dört santimetre kare. O zaman alan A B C'de ne olur? yirmi dört çarpı iki eşittir kırk sekiz santimetre kare olarak buluruz.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم.
Doğru cevap Adana seçeneği kırk sekiz.